5 Ağustos 2024 Pazartesi gününden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurlu, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi bugün ayın Aslan Burcu'ndaki seyrinin devam ettiği gündeyiz. Daha hareketli iradeyi elimize alacak olduğumuz enerjileri çalıştırabilecek olduğumuz gibi biraz daha sahnede olmak, ön planda olmak isteyecek olduğumuz temalarda kendini gösterecektir tabii ki. Bununla beraber ayın Kiron'la yapacak olduğu olumlu görünüm günün ilk yarısında bizi destekleyen enerjilerin de çalışacak olduğunu anlatırken hayatımızda gerçekleştirmek istediğimiz, adım atmak istediğimiz, kendi yaralarımızı sarmak, başkalarını cesaretlendirmek, başkalarının yaralarını sarmak, onlara maddi ve manevi anlamda destek verecek olduğumuz ya da verebilecek olduğumuz enerjileri çalıştırmak adına uygun bir zaman diliminde olduğumuzu anlatıyor. O yüzden güne başlarken dua, olumlama, namaz, zikir, ruhsal ve spiritüel çalışmalar yapmak, meditasyon çalışmaları yapmak için uygun bir zaman diliminde olduğumuzu söyleyebilirim. Kendi yaralarımızla biraz daha farkındalıklı ve kabul eden bir enerjide olarak yüzleşmenin bize sağlayacak olduğu artıları da kendi hayatımıza katabileceğimizi anlatırken harekete geçmek istediğimiz konularla alakalı belki bugüne kadar cesaret bulamadığımız, hep beklediğimiz, ertelediğimiz konu ve durumlarla alakalı özellikle yarım kalmış konu ve durumlara dair, çünkü unutmayın bugün Merkür Başak Burcu'nda geri hareketine başlıyor ve o yüzden yeni bir oluşum değil. Ama belki geçmişte bir şey yapmışızdır, başlamışızdır, sonra cesaretimiz kırılmıştır. Şimdi işte o aklımıza gelmiştir, yapayım mı, yapmayayım mı diye düşündüğümüz, üstünden geçtiğimiz, tasarladığımız konularla alakalı harekete geçebilecek olduğumuz bir temanın da çalıştığını söyleyebilirim. Bu anlamda verimli bir zamandayız. Günün ikinci yarısında yalnız dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Ay-Uranüs arasındaki olumsuz görünüm ister istemez çekişmeleri de beraberinde getirecektir. Kolay sinirlenen, çelişkili duygular içerisinde olabileceğimiz, duygularımızı şiddetle dalgalanan bir gelgitli enerjide olacak olması duygularımızın ister istemez her türlü ilişkideki türbülansı da bozacak. Yani her ilişki dengesini bozup türbülansa girmesini sağlayacak, pardon. O yüzden biraz tedirgin olabiliriz. Kendimizi baskı altında hissedebiliriz. Hele hele bir de kendimizi sınırlandırılmış ya da hapsolmuş hissettiğimiz alanlar varsa işte bu alanlardan aniden uzaklaşmak isteğinin ortaya çıkacak olması, özgürlük temamızın kendini daha yoğun gösterecek olması gibi enerjilerde çalışabilir. Duygularımız çok çabuk değişebilir. Bu biraz huzursuzluk enerjisi, kendimizi içsel olarak da huzursuz, mutsuz hissedebileceğimizi anlatırken bir konuyla uğraşırken birdenbire sıkılıp bambaşka bir konuyla ilgilenmeye başlayabiliriz.
Kişisel ilişkilerimiz için de geçerli olacak bu. Yani bu süreçte ani ayrılıklar, bitişlerin de yaşanabilecek olduğuna işaret ediyor. Hayal kırıklıkları ve ani değişimler hayatımızdaki rutin hale gelmiş durumların değişimine bizi götürecektir. Öfkemizi frenlememiz gerektiğini unutmayın lütfen. Biraz daha strateji belirleyerek ilerlemenin faydamıza olacak olduğunu anlatırken ani kazalar, sakarlıklara da açık olduğumuz bir enerji ve sağlığımıza da dikkat etmemiz gereken durumlar var. Bunlara da dikkat edelim ama geçimsizlikler, tartışmalar, anlaşmazlıklar, uyum ve dengeyi bulmakta, orta noktada bulmakta zorlanacak olduğumuzu anlatan bir görünüm. Saat 18.16'dan itibaren ay boşluğa girecek ve boşlukta ilerliyor olacak. Ertesi güne kadar, yani salı günü ay Başak Burcu'na geçiyor olacak. O yüzden 18.16'dan itibaren ayın Aslan Burcu'nda ve boşlukta ilerlediği bir zaman diliminde olacağız. Ve tabii ki bugün ne dedik? Bugün Merkür Retrosu başlıyor dedik. Merkür Retrosu'nun başlamasıyla beraber biliyorsunuz Merkür senede 3 bazen 4 kez geri harekette oluyor. Artık sizler de bir astrolog kadar aslında Merkür Retrosu olduğundan <laughs> nelere dikkat etmeniz gerektiğini çok iyi biliyorsunuz tabii ki. 5 Ağustos'ta, yani bugün Başak Burcu'nda gerilemeye başlayan Merkür 15 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda geriye giden hareketini devam ettiriyor olacak. Ve 29 Ağustos'ta ise tekrardan Aslan Burcu'nda ileri hareketine başlayacak. Şimdi bu tarihler arasında dikkatli olmamız gereken şeyler nedir? Bir kere yeni hiçbir şeye başlamıyoruz. Yepyeni başlangıçlar içerisinde oluyoruz. Ama öncesinde bir şeye başladık. Ve işte onun tamamlanması ve işleyen süreç içerisindeki zaman dilimi, o başladığımız Merkür Retrosu öncesinde başladığımız dönemin ilerleyen süreci eğer Merkür Retrosu'na denk geliyorsa endişelenmenize gerek yok. Çünkü ona zaten öncesinde atmışsınız o adımı. Zaten onu başlatan enerjiyi Merkür Retrosu'ndan önce başlattığınız için Merkür Retrosu'nda o konuyla alakalı ne yaparsanız yapın sizi etkilemeyecektir. Ama siz Merkür Retrosu sırasında daha öncesinde hiçbir adım atmadan, hiçbir başlangıç içerisinde olmadan paldır küldür bir şeye başlayacaksanız işte biz bunlara diyoruz ki yeni bir şeye başlamayın diye. Eski sevgililer geri gelebilir. Eski sevgililerinizle, partnerlerinizle iletişim kurma isteğiniz ya da onların sizinle iletişim kurma isteği ön plana çıkabilir. Haberler alabilirsiniz. Eski dostluklar, arkadaşlıklarınızla bir araya gelmek gibi durumlar kendini gösterebilir. Lütfen elektrik ve elektronik cihazlarınızda bulunan bilgilerinizi yedeklemeye özen gösterin. Mail atarken, birine mesaj yazarken dikkat edin. Ayşe'ninki Fatma'ya, Fatma'nınki Mehmet'e gitmesin, ortalık karışmasın.
Bu anlamda bu süreçte söylediklerinize dikkat edin çünkü Merkür iletişim gezegenidir. Biraz daha doğru iletişim kurmaya, biraz daha düşünerek iletişim kurmaya özen gösterin. Bu süreçte işte günlük rutin hayatımızdaki işleyişlerde, beklediğimiz haberlerde, anlaşmalarda, sözleşmelerde, imzalarda biraz gecikme durumları söz konusu olabilir. Ertelemelere takılabilecek durumlar yaşanabilir. Bu imzasal bir durum olabilir, bu bürokratik bir durum olabilir ya da işte bizden kaynaklı olabilir ama bir şekilde bir gecikme durumunun söz konusu olacak olduğunu da işaret ediyor. Karın, sindirim organınız ve bağırsaklarla alakalı bölgelere lütfen dikkat edin. Hastalanmamaya özen gösterin. Sağlıkla alakalı dikkatli olunması gereken bir zamana girdiğimizi anlatıyor. Temizlik, hijyen konularında daha dikkatli olmaya özen gösterin. Bu süreçte salgın hastalıkların yaşanabilecek olduğuna işaret eden göstergeler var. Zaten Ağustos ayı çok gergin, hiç rahat bir süreçte olmadığımızı işaret eden göstergeler olduğunu unutmayın. Resmen şunu söyleyeyim, Ağustos ayı Ekim-Kasım aylarına böyle göz kırpan şekilde o zorlukları yaşamaya başlayacak olduğumuz sanki göstergelerin özellikle Eylül'de bir zaten tutulma yaşanacak. Onunla beraber hani biz Ağustos ayında aslında bir şeylerin fragmanını yaşıyor gibi olacağız. Bunu da unutmayın lütfen. O yüzden bu ay ne yaşadığınıza bir dönüp bakın. Çünkü bunların hepsi aslında bir ön fragman olacak hepimiz adına. Aklınızda bulunsun. Banka hesaplarınıza dikkat edin lütfen. Parayı nereye yatırıyorsunuz? Doğru yere mi yatırıyorsunuz? Doğru yere gitti mi? Gitmedi zannedip bir kez daha para gönderme işlemi yapmayın. Elinizden birkaç kere para çıkmasın. Muhasebenizi iyi tutun, hesaplarınızı çok iyi yapın. Yiyeceklerinize, ilaçlarınıza dikkat edin. Biraz daha beslenmenize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin. Daha düzenli beslenme programı uygulamaya başlamak çok çok iyi olacaktır. Özellikle işleyişte devletle alakalı kamusal alanda yaşanabilecek aksaklıklar söz konusu olabilir. Dediğim gibi yani bu bürokratik bir durum da olabilir, aksaklıkların, gecikmelerin yaşanması bizden kaynaklı da olabilir ama burada yaşanabilecek sıkıntılara işaret ediyor. Evcil hayvanların sağlığına daha fazla özen gösterin lütfen. Bu gibi alanlarda dikkatli olunması gerekiyor ki 15 Ağustos 29 Ağustos'ta da Merkür Aslan Burcu'nda geri hareketine devam ediyor olacak. Bu da özellikle idare ettiğimiz, kendimizi ortaya koyacak olduğumuz, organize ettiğimiz konularda, yönettiğimiz konularda çok daha dikkatli olmamız gerektiğini anlatırken seyahatlerde Eğlence yerleriyle alakalı, eğlenceli aktiviteler içerisinde olmakla ilgili alanlarda gecikmeler yaşanabilir. Mesela bir seyahate çıkacaksınızdır. Uçağınızın, işte o kullanacak olduğunuz ulaşım aracının ile alakalı yaşanan aksaklıklar sizi ertelemeye götürebilir. Uçuşların, rotarlarının uzaması gibi durumlar söz konusu olabilir. İşte biletinizi, bavulunuzu, cüzdanınızı dikkatli bir şekilde sahip çıkmaya özen gösterin. Bunların kayıpları gibi ya da işte evde unutmanız gibi. Aa eyvah cüzdanım evde kaldı, bilet de içindeydi gibi. Eğlence yerleriyle alakalı, çocuklarla alakalı bahçeler, oyunlar, oyun alanlarıyla alakalı sorunlar. Buralardan çocuklara bulaşabilecek hastalıklar söz konusu olabilir. Çünkü Merkür Aslan Burcu'nda geri hareketinde giderken ateşli hastalıklar, sırt, kalp, dolaşım ve tansiyon sıkıntılarında da artışlar olabileceğini anlatırken Aslan tabii ki parayı yöneten bir burç olduğu için altın demektir zaten astrolojide para, altın, değerli yatırım kaynaklarını anlatır. Merkür burada retrosunda ister istemez bu alanlarda işte borsayla alakalı, spekülatif alanlarla alakalı, altın konularında dengesizlikler yaşanabileceğini aktarıyor. Spekülasyonların artabileceğini anlatan bir durum söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Madenlerle ilgili yaşanabilecek sorunlara işaret ediyor tabii ki. Çok sıcakta kalmamaya, çünkü Merkür Aslan'dayken biraz daha sıcakların artabilecek olduğu bir temada kendini gösterecektir. Bunlara dikkat edelim. Ve değerli mücevherlerle özellikle onları korumak, kollamak gibi kaybetmemek, çalınmaması için önemli nasıl diyeyim şeyler almak. Aa, kelimeyi unuttum. Tedbirler almanın da uygun olacak olduğu bir zaman diliminde olacağımızı anlatıyor. Tabii şimdi bu Başak Burcu'ndaki Merkür'ün geri hareketine başlayacak olması ister istemez şu andaki gündeme de baktığımızda çok sıcak bir gündem içindeyiz biliyorsunuz. Komşularımızla alakalı ilişkilerimizde sorunlar olabileceğini, iletişim sorunlarının, yanlış anlaşılmalarının, belki hadsizce bizim ülkemizi yargılayan, sorgulayan bir iletişim temalarının ön plana çıkacağını anlatırken ulaşımla, medyayla, eğitimle, yayıncılıkla yaşanabilecek sıkıntıların da söz konusu olacağını anlatıyor ki zaten Merkür Retro'ya başlamadan o gölgeli kısmında işte sosyal medyada gelen kısıtlamalarla alakalı ben bir şeyleri zaten hayatınıza getiriyorum dediği süreçleri de gösterdi bakacak olursak. Ama daha çok ekonomi ve finans konularda artık ciddi anlamda sıkıntıların büyüdüğü bir döneme girdiğimizi unutmayalım. Özellikle Merkür Aslan Burcu'na geçtiği o 15-29 Ağustos arasındaki süreçte paraya çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani harcamaların artık gerçekten bu ayla beraber biraz daha kısıtlanması, neye ihtiyacımız, gerçekten neye ihtiyacımız varsa biraz daha ona odaklı ilerlememiz gerektiğinin de altını çizen bir duruma işaret ettiği için dikkatli olunması gerekiyor. Harcamalara dikkat edelim, alma verme dengesini bozmayalım. Harcamalar alanında yaşanabilecek en küçük bir kayıp ister istemez bizlerin de yaşayacak olduğu sıkıntıları da beraberinde getirecektir tabii ki. Bu anlamda dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Ve bugünün gene diğer önemli konularından biri de Venüs'ün Başak Burcu'na geçiyor olması olacak. İlişkileri, sevgiyi, aşkı, beğeniyi, flörtü, mutluluğu anlatan Venüs Aslan Burcu'ndan çıktı ve bugün itibariyle Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs'ün Başak Burcu'nda olduğu bu süreçte ilişkilerimizde daha temkinli, gerçekçi ve abartıdan, duygusal çıkışlardan uzak olacağımızı da altını çizecektir. Şimdi doğum haritanızda Başak Burcu hangi hayat alanınıza denk geliyorsa Venüs bu hayat alanınızdan geçerek bu önümüzdeki süreçte bu hayat alanınızı biraz renklendirecek aslında. Fakat şunu unutmayın. Venüs Başak Burcu'nda rahat bir konumda değil. Bu yüzden ilişkilerde aşk ve sevgi adına bunları ifade etmek veya kabul etmenin biraz zorlaşacak olduğu bir zaman dilimine de giriyor olacağız. Bu dönemde ilişkileri çok daha iyi bir noktaya taşımak için daha eleştiren, sorun arayan bir enerjiyi çalıştıracağız. Ve kusurlar varsa, aksayan yerler varsa da işte bu kusurları gidermek için kolları sıvayıp bununla alakalı yapılması gereken neyse bunları da yapan da bir enerjide olacağız. Bu dönem dikkat etmemiz gereken şey ise kendimizi değersiz hissettirecek kadar aşırı, gereksiz eleştiri yapmamak olsun lütfen. İşte ne bileyim, zaten ben işte o bana bakmaz, ben o kadar iyi değilim ki, ben o kadar güzel değilim ki, benle neden ilgilensin ki tarzındaki bu tarz olumsuz ve negatif enerjileri lütfen çalıştırmayın.
Eğer böyle bir kök bilinciniz varsa da bununla alakalı mutlaka destekler alın, çalışmalar yapmaya ve yaptırmaya özen gösterin lütfen. Ama bu süreçte sürekli hayatınızı düzene girmesi için insanları hayatımıza çekiyor. Yani bir enerjide olacağız, mıknatıs gibi. Yani hangi hayat alanımızda arıza ve sıkıntı varsa o alanı düzeltmesi için insanları hayatımıza çeken bir enerjide olacağız. İlişkilerden beklentimiz daha çok orta noktada bulacak olduğumuz, orta noktayı yakalayıp ilerleyecek olduğumuz ve gerçekten emek verebilecek, emek vermeye gönüllü olmasını isteyen ya da gerçekten gönüllü olan kişilerle ilişki yaşamak istiyor olacağız. Gerçekten özen, emek göstermeden ilişki olmaz dediğimiz ve karşımıza çıkan herkesin böyle herkesle flört eden bir enerjide olmayacağımızı anlatıyor. Biraz daha inceleyip sık dokuduğumuz, diyeceğiz ki karşı tarafa emek ver, emek verdiğini göreyim, öyle ben bu ilişkide varım. Yok, emek vermiyorsan kusura bakma ben de yokum dediğimiz o enerjileri çalıştırıyor olacağız. İlişkilerin ana teması aslında yarar sağlamak üzerine olacak. Sadece duygu ve romantizm aramayın. Çünkü Başak da Merkür yönetiminde bir burç ve yönetici gezegeni gökyüzünde retro, o da Başak'ta ve Venüs'ün de buraya gelmesiyle beraber duyguların biraz daha geri planda kaldığı, aklın, mantığın, entelektüel anlamda uyumun daha ön plana çıktığı, daha inceleyip sık dokuyacak olduğumuz o enerjiler çok daha güçlü çalışacak. Giyimde, kuşamda, günlük kıyafetlerde o aslandaki gibi renkli, parlak, gösterişli kıyafetler yerine daha sade, daha şık, göze batmayanları tercih etmeye başlayacağız. Mevcut ilişkilerimizde fedakarlık ve yardım temalarının biraz daha ön plana çıkması, işte partnerimize, eşimize, sevdiklerimize, hayatımızda önem verdiğimiz kişilere yardımcı olmak için belki de tüm kaynaklarımızı kullanacak olduğumuzu anlatırken, tabii ki bu dönemde özellikle bekar olanların karşısına çıkacak olan partner adaylarında armutun sapı üzümün çöpü derken biraz fazla ince eleyip sık dokuyan, öyle herkesi beğenmeyen, çok detaycı yanını da çalıştırmak, karşımıza çıkan şans ve fırsatları da kaçırmayı da beraberinde getirecektir. Unutmayalım lütfen. Derlemek, toplamak, diyet yapmak, beslenme düzenimize dikkat etmek, sağlık kontrollerimizi yaptırmak, vücut bakımımızı yaptırmak için mesela çok uygun bir süreçte olduğumuzu da anlatıyor Venüs'ün Başak Burcu'ndaki seyri. Hayatımızda dağınık olan alanlar varsa mesela bu dağınıklıklardan kurtulmak ya da Artık işimize yaramayan şeyleri, bu maddi ya da manevi, onlara atmak, detoks yapmak, her anlamda, maddi ve manevi anlamda. Rejim yapmak, doğal ürünler kullanmak, arınma çalışmaları içerisinde olmak. Bunlarla alakalı enerjileri çalıştırabiliriz. İlişkilerimizde endişeli ve kuruntulu olmaya daha eğilimli olacağız. Bunu sakın unutmayın. O yüzden ilişkilerinizde eşinizi ya da partnerinizi çok fazla yıpratmayın, boğmayın. Açıkçası biraz daha esnemeye özen gösterin. Diyet için çok önemli bir zamandır dediğim gibi. Özellikle ilişkilerde abartıdan uzak durmak, daha gerçekçi bir bakış açısı içerisinde olmaya da özen göstermeye de dikkat edelim ki ilişkilerde o aksayan yerleri derleyeyim toplayayım derken hani kaş yaparken göz çıkarmayalım, olur mu? Bu anlamda daha doğru çalışacaktır. Bankalar, para piyasaları, muhasebe, sağlık ve hijyen konularında dikkatli olalım. Hem Venüs Başak'ta hem Merkür Başak'ta geri hareketine başladı. Yanlış anlaşılmaların sıkça yaşanacak olduğu bir zaman dilimine işaret ediyor gökyüzü. O yüzden lütfen yazarak da, konuşarak da anlatmaya çalıştığımız, iletmeye çalıştığımız tüm fikirlerimizde, duygu ve düşüncelerimizde birkaç kere akıl süzgecimizden geçirerek konuşmaya, karşımızdakini de dinlerken ben ne anladım değil, gerçekten ne söylüyor olduğuna odaklanarak iletişim kurmaya özen gösterirsek iletişimdeki yanlış anlaşılmaların önünü kesip burada yaşanabilecek sorunların da azalmasını sağlayabiliriz. Evet, bugünlük de benden bu kadar olsun. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Lütfen bu videoyu izleyin ve sevdiklerinize izletin. Yorum ve beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi de kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Biraz kendimi iyi hissetmediğim için bu şekilde yapmayı tercih ettim. Bu haftalık anlayışınızı sığınıyorum. Sizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.